Merhaba arkadaşlar, World My Route kanalına hoş geldiniz. Bugün yarım kalan videomun devamını sizlerle paylaşacağım. B M W üç yirmi M paketin bir kokpit görüntüsünü sizinle paylaşmak istiyorum. Sol tarafında, evet, bir yandan çocuğumuz da <laughs> eşlik ediyor videoya. Sol tarafında ayar, bunlar bu ayar tuşları, e, koltuğun ve aynaların ayarlanmasıyla sağlıyor. Şu kısımda ise görüldüğü gibi hı, netleşti. Ee, ışıklar, park sensörlerinin bilgisi, e, gece görüş bölümlerinin o varlığı. Kokpit bu şekilde, hayalet göstergeler. Spor tuşuna geçildiğinde mesela evet şurada açıklamalarda spora, comfort'a geçildiğinde de comfort, start stop'u durdu, eco modu. Gece görüş mesela park asistanı gece görüş buraya basıldığı zaman bu bilgileri kendini otomatik kapattı şu anda. Tekrardan bir çalıştıralım. Evet, çalıştı. Parka aldım. Evet. <laughs> Bir yandan da tabii oynadığı için. Ön taraf bu şekilde. E, direksiyona baktığımızda da şurada bu, e, cruise kontrolün devamını, bu iptalini sağlıyor. Bu, burada da bir şekilde, e, ayarlama, onar onar ve beşer beşer gidecek şekilde. Bu, bu da cruise kontrol başı, limit ve ayarlar düğmesi, ayarlar bölümü. Vitese geçmek için unlock tuşuna basınca, çünkü bizim çocuğumuz şu anda gördüğünüz gibi hepsiyle oynuyor. Kapatıp çalıştırıyor, start stop'a basıyor. Şu tarafa baktığımızda da yine, e, bu bölümde şu kısımların mavi göstergeleri çok güzel. Buradaki ışıklar değişiyor. M paketin özellikleri arasında ışıklarının değişiyor olması var. Mesela Home, evet, navigasyon bölümü. Medyaya baktığımızda Bluetooth, arama, telefon, mobil cihazlar, asistan. Ee, bakın <laughs> görüyorsunuz. <laughs> Bu şekilde oynuyoruz aslında. <laughs> Evet, burada da haritayı görüyorsunuz. Şu tuş haritaya aktifleştiriyor. Bu çevrilen kısımlarda da sürekli yukarıdan mesela dokunmatik olması, son aramalar, telefonumuzu eşleştirmemiz gerekiyor. Daha eşleştirmedim. Ondan sonra araba hakkında bilgi, sürücü profillerine bakıyoruz. Bu şu burada. Mesela sürücü profili ekle. Sürücü profili ekleyebiliyoruz. İsim koyuyoruz.
Ondan sonra B M W asistanına bağlanabiliyoruz. Bu şekilde değiştirerek. Ön kokpit bilgileri şu anda böyle. Kontrol ekranını kapat var. Bazen bu kontrol ekranını kapatmak iyi oluyor. İşimize yarıyor. Çünkü karanlıkta gözümüzü alabildiği durumlarda oluyor. Şurada telefonumuzu gördüğünüz gibi buraya bırakarak, e, temassız şarj etme imkanı da sağlıyor burası. Vites bölümüne baktığımızda da bu şekilde kapatıyoruz. Şöyle parka bastığımızda da parka da basabiliyoruz. Sorularınız olursa, e, yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bu şekilde size <laughs> şey de göstereyim. Hmm, kornasının sesini göstereyim. M paket olduğunu daha önce de söylemiştim. Spor deri direksiyonu var. Ee, anahtarsız giriş. İşte şurada da gördüğünüz gibi küçük ayrıntı var. Üçgen şeklinde kör nokta algılayıcısı, şerit takip sistemi. Bütün arabada olması gereken özelliklerin, yani istenen tüm özellikler, en çok sevdiğim özellik şu kısım zaten. Ee, asistan, çarpmalara karşı koruma, şerit takibi sistemi, sistemi sağlayan asistan. Bu en sevdiğim kısım burası. Ee, ta, yani memnun kaldığımız bir araç. Ee, güvenlik açısından olsun, konfor açısından olsun. Seviyoruz. Şurada da bu şekilde vitesleri değiştirebiliyoruz. Spor değişimler sağlayabiliyor. Ee, memnun kaldık. Dediğim gibi daha önce kullandığımız bir arabaydı. Başka bir modelini de kullandık biz B M W serilerinden. Ama bu kesinlikle tavsiye ettiğim güzel bir araba. Motorun çalışması bu şekilde. Size kapatayım, açayım tekrardan. Şimdi ses böyle. Şimdi camları açayım. Bir de sesi bu şekilde duy-, duyalım. Bakın. Evet. Bu şekilde de, e, motorun sesini görüyoruz. Teşekkürler. E, yorumlarınız olursa dediğim gibi, e, sorularınızın hepsini sorabilirsiniz. İyi günler. Hoşça kalın.